Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün Ramazan kolisi inceleyeceğiz arkadaşlar. üç tane marketten aldığımız koliler var. İçlerinde neler çıkacak ve fiyatları ne kadar, bunları sizlerle paylaşacağız.
Karşılaştıracağız.
Şimdi şöyle göstereyim. İlk olarak Carrefour'dan aldığımız bir Ramazan kolisi var. Daha sonradan da Migros'tan aldığımız bir Ramazan kolisi var ve
En sonda metrodan aldığımız bir Ramazan kolisi var ama fiyatları yakın ama metronunki daha büyük. Ben onu çözemedim.
daha büyük, ben onu çok merak ediyorum.
Harbi ağır bir de.
Şimdi sırayla hepsini açacağız. İlk önce hangisini açalım?
Migros'unkini açalım ben.
Bence Migros'unkini. O zaman şöyle Carrefour'u şöyle veriyorum sana.
Fiyatını da söyleyelim.
Migros'un kaç liraymış?
Biz yanında bir şeyler daha almışız.
<laughs> Yok yok hayır şu. Ee, üç yüz altmış dokuz nokta doksan beş kuruş.
üç yüz altmış dokuz lira.
Şey Migros'unki. Şimdi ilk önce Migros'un ürünlerini inceliyoruz. Açıyoruz.
Ben böyle paket açmayı çok seviyorum.
Bayağı bir ağır paket. Şimdi açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. İlk önce şöyle bir şeker, torku. Kristal şeker çıktı.
Kaç kilo?
Kaç? bir kilo.
Bir kilo.
bir kiloluk şeker. Makarna çıktı. Bu, burgu makarna. Aynen, ben bu makarnayı çok seviyorum.
Ben sevmem, hayır.
Yo, ben çok severim. Böyle salçalı. Şimdi oruç olanlar diyor ki abla sen ne diyorsun?
Ben de orucum. <laughs>
Şöyle hazır çorbalar. Ben genelde hazır çorba Ramazan'da tüketmiyorum. Daha doğrusu biz hiç tüketmiyoruz. Ama şöyle erişteli yoğurt çorbası iki adet çıktı.
Ben bir ara alıyordum, içiyordum onu. İki tane var.
Ama güzel bence ürünler.
Bence de beğendim şu an.
Şöyle tuz.
Annem <laughs> ben hep alıyorum arkadaşlar. Billur tuz.
Tuz çıktı. O ne kadarmış? Kaç gram?
yedi yüz elli gram.
yedi yüz elli. Yine makarna var.
Makarna.
Şöyle çubuk makarna. Bu çubuk makarnayı sevmeyen yoktur.
Çubuk değil yani, bu spagetti.
Çubuk makarna deriz biz.
Spagetti.
Şöyle pilavlık pirinç var arkadaşlar.
Pirinç.
Bu da bir kiloymuş. Bence hayır.
İçecek mi içecek çıkmıyor değil mi bunların?
Bence ürünler gayet güzel. Şöyle bulgur var. Pilavlık bulgur sekiz yüz gram.
Mardin bulguru yazıyor.
Güzel bence. Yeter bu.
Şu, şu ana kadar bence iki yüz, iki yüzlüğü var.
Güzel gidiyor. Yine geldik.
Makarna. En sevdiğim makarna.
Bak yüz, aa ilk defa bunu böyle okuyorum. Yüzük. Ben yüzük makarna derdim buna.
Hani <laughs> kaç tane makarna çıktı?
Evet. Bitiyor. Az kaldı.
Bitiyor mu?
Evet.
Ya
Un var.
Yağ yok.
Ya göstereceğim bir saniye. Bir kiloluk un var. Ondan sonra şöyle sekiz yüz otuz gram salça var.
Yağ yok. Salça, domates salça.
Domates salçası.
Çikolata mikolata yokmuş.
Tabii canım öyle şeyler var.
Çay var.
Çay var. Bence beş yüz gram çay.
Yeter. Bu da güzel.
Çay az bence ya.
Az değil, kaç kilo olacak anne?
Şimdi Ramazan'da bol bol insanlar çay.
Oo varmış.
Ve komili bir litrelik yağ var.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Ana bitmiş.
Şöyle de göstereyim. Bitti.
Sence bura ne kadar normal alsan?
Burası normal alsan yine aynı fiyata gelir.
Yok be anne, bir tane yağ zaten yüz elli yüz seksen. Sen markete gitmediğin için.
Aynaya gelir Salim. Yani bunları birleştiriyorlar bu şekilde.
Kartını açalım.
Şimdi bu ürünleri şöyle koyalım.
Şimdi bunları geri koyalım.
Koyma bence ortada.
Tam ortada mı dursun? İyi, tam ortada dursun. Şöyle. Bu ürünlerimiz bu.
Bence en iyi. Sen hangisinden ümitlisin?
Metroyu çok merak ediyorum.
Ben de metrodan ümitliyim.
Çünkü metro çok büyük.
Tamam, fiyatını söyleyin.
Söyledik.
Söyledik. üç yüz elli yedi.
Bir daha söyleyeyim. Hayır. Hayır hayır. üç yüz elli yedi değildi Salimcim.
Yanlış bir şey.
üç yüz altmış dokuz nokta doksan beş. Bence fiyat olarak da gayet iyi.
Bence de.
Şimdi Carrefour'sa mı?
Aynen.
Carrefour'sadayız. Bu Carrefour'sa'nın fiyatını da söyleyeyim. Koli fiyatı. Aa, bu da aynı bununla.
Aynı mı?
Evet. üç yüz altmış dokuz nokta doksan beş bu da bu kolinin fiyatı.
Ben şunu açsam.
İkisi de aynı.
Yırttım da bir şey olmaz herhalde.
Yani Migros ile Carrefour'sa'nın fiyatı aynı.
Metronunki ne kadar? Pahalı mı metronun?
Metronunki biraz pahalı. Yo, daha uygun.
Abartma.
Söyleyeyim mi? Söylemeyeyim.
Ana markaları aynı makarnanın bunda bunu.
Dur dur hadi bakalım.
Dur ben çıkarayım şimdi.
Aç.
İlk önce Mutlu burgu makarna aynı.
Aynı makarna.
Karşılaştıracağız bakalım. İkinci olarak yine makarna. Yine burgu.
Ama bunda iki tane makarna çıktı bur-, burgu. Aynen. Yo, bunda yüz.
Aynı tuz. Anne aynısı çıkıyor.
E, tuz normalde aynı olur.
<laughs> Aynısı mı çıkacak acaba hepsi?
Bir aç bakalım.
Ya aynı demek ki, baksana şeylere.
Tuz. Aynı aynı. Şöyle göster.
Değil.
Aynı.
Deniz tuzu diyor.
Al. Aynı.
Hayır o bak deniz tuzu, iyotlu sofra tuzu bu farklı.
Aynı. Aynı. Neredeyse.
Aynı sayılır ama.
Deniz tuzundan üretilmiştir diyor. Deniz tuzun bu da aynısı.
Şeker çıktı. Şeker aynı mı?
Değil. Şeker bu farklı.
Bu da bir kilo.
Bu, bu da bir kilo.
Torku bu tat küpü. Yağ çıktı.
Bu sırma yağı. Bu kristal yağıydı.
Sırma.
Komile.
Ay komile pardon.
Komili kristal ne alaka ya?
Kristal. <laughs> Sırma yağı.
Bu ne bu? Pilavlık bulgur.
Evet, pilavlık bulguruna bakalım. Bu sanki daha fazla. O kaç? Bu sekiz yüz.
bin gram.
Bu fazla.
Daha fazla.
Gram olarak bunda fazla çıktı.
Oo, en sevdiğim makarna.
Bak makarna üç tane.
Yüksek.
Bunda da üç tane var.
üç tane.
Bakalım bunda kaç tane çıkacak. Ya ben en çok metroyu merak ediyorum.
Aa. Salça. Tatın domates salçası.
Bunun da tukaş.
Tukaş domates.
Aynı.
Domates.
Ço- puding çıktı.
Puding çıktı.
Bunda değişik olarak puding var.
Ben bunu daha çok beğendim biraz.
Puding var. Güzel bence puding.
Pirinç çıktı. bir kilo.
Aynı. Bu da bir kiloydu.
Bu ne lan?
Ne var?
Çikolata mı?
Çay.
Çay aynı.
Çay aynı.
Yok bu, bu beş yüz gram, bu kaç?
Aynı aynı.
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 Aynı çay.
Aynıymış.
Çay aynı. Bence güzel yani.
Et suyunu asma yapraklı çorba, hazır çorba.
Çorba, hazır çorba. Bunda da vardı iki tane çorba.
Un.
Un aynı.
Aynı un. Bu kadar.
Bitti mi? Aa, bu, bu kadar mı?
Aynı anne ne?
Ek olarak buna puding koymuşlar. Aynen.
Şimdi
Şimdi geldik en merak edilen.
bu niye bu kadar ağır ya?
Metronun da.
Metronun.
Bunun fiyatını söyleyeyim mi size?
Bu pahalı biraz.
Bu biraz birazcık daha pahalı ama çok değil.
yüz lira.
Söylüyorum, dört yüz altmış beş T L. Tam. Evet, dört yüz altmış beş. Bakalım bunda neler var.
Hani tırnağım yok. Açsana.
Dur ben açayım. Hemen
Bu, bu kazanacak gibi geliyor. Şu an favorim pudingden dolayı Carrefour'sa.
bakalım içinden ne çıkacak. Bak şurayı şöyle aç. Şöyle. Heh.
Ver.
Tamamdır. Dur dur. Şöyle yapalım. Bir saniye.
Oha.
Şu ürünleri ben şöyle yana alayım. Bir saniye. Şunları da alayım. Evet.
Bu çok
Şimdi metroda neler var?
siyah zeytin.
Bak bunlarda zeytin çıkmadı.
Doğal siyah zeytin. Aynen bunda çıktı.
Güzel.
Aro. Değişik bir kabı var.
Zeytin gayet güzel. Bir de bayağı bir içinde yağları falan.
Deneyelim diyecektim, oruç oldu mu? <laughs>
Oruç olduğunu unuttu.
O Aro.
Çubuk makarna, spagetti.
Spagetti makarna. Bunları niye paket değişik? Hepsi de
Bunlar metroya ait. Şeker, aynı gram şeker, bir kilo.
toz şeker aynı bir kilo.
Şu zeytin güzelmiş. Bak bunlarda yoktu, bunda var. Aa, mercimek.
Kırmızı mercimek.
Bunlarda yok. Bak bunda mercimek var.
bir kilo.
Güzel.
Mercimek.
Çünkü genelde mercimek çorbası yapılır.
Pilavlık ithal pirinç bir kilo.
Evet.
Bunlarda da vardı. O da
Evet ama bu güzelmiş. Bu paketleri ben beğendim. Salça.
domates salçası bir kilo mu? sekiz yüz otuz gram.
Evet. Ya aynı.
Bu arada arkadaşlar Kuzey'in söz verdiği erzak paketleri bunlar değil. Biz onları dağıttık.
Evet, biz onları Ramazan'ın Ramazan'a girmeden bir gün önce dağıttık.
Evet daha. Arpa şehriye makarna.
Bak bunda da çıkmadı arpa şehriye bunlarda.
Bunları da dağıttık.
Aynen.
Güzel. Çok güzel.
Ay çiçek ya. Bak şu an öyle bir açım ki bunu bile içesim geliyor.
Bu neyim? Ayçiçek yağını.
He vallahi içerim su olarak.
Oruçluyken salim.
Çok güzel duruyor.
Bayağı var bunda ya.
Pilavlık elim yoruldu ya. Pilavlık bulgur.
Bulgur bu da güzelmiş ama bu kendi markaları bence.
Survivor erzak
Hepsi aynı marka.
Nohut.
Bak gördünüz mü? Bak işte bu ben e, paketi daha çok beğendim. Her şeyi düşünmüşler.
Ama hazır çorba yok.
Hazır çorba yok, mercimek koymuşlar.
Çay da yok.
Benim benim kolim ya bu.
Çay da yok.
Daha bilmiyorsun.
İyot tuz.
Tuz vardır vardır vardır.
Yok mu? Vardır ya.
Un.
Un.
Ha, çay yok.
Şöyle. Vardır ya. Nasıl yok? Bitti mi? Ya şaka yapma.
Bitti.
Şaka yapma.
Son olarak da çayımız.
Çay, şeker vardı. Değil mi?
Şeker var.
Evet. Evet, burada e, tek fark ne?
Ve bitti.
Bunlar da hazır çorba var. Bunda mercimek koymuşlar.
Bunda da puding, Carrefour'da da puding var.
Güzel. Bunda da e, aynen Carrefour'da puding var. Bunda e, metroda ek olarak da nohut koymuşlar. Ve arpa şehriye zeytin koymuşlar.
Zeytin var bir de.
Bence paketler güzeldi.
Kaç sayı var? Sayın bakalım.
Aynen.
Hadi ilk önce metroyu say.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Metroda on üç adet var. Şimdi Carrefour'ya geldim.
Benim favorim belli. Benim favorim açık ara belli.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
iki, üç, beş, sekiz, dokuz, Ona karıştı.
hayır, on iki, on iki, bir de şu var, on üç.
on iki, on üç. Aynı.
Aynı. Şimdi buraya geldik.
Orası bence fazla ora.
Onlar metro çorba yerine puding koymuş.
Bir
Hayır, Carrefour'sa Carrefour'sa puding koymuş.
puding, hayır bir de mercimek koymuş.
Hayır hayır. Eşit olarak aynı ama pudingle çorba.
Evet. Bakalım şimdi şeye geldik. Ee, Migros'a. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
iki, üç, dört, beş.
Hepsinde on üç adet var ürün.
Ama favorin hangisi? Ben ama fiyat konusunda da karşılaştır.
Bir daha fiyatları söyle bakalım.
Aynen.
Fiyatları söylüyorum. Bak metro. Dur. Metroyu söylüyorum. dört yüz altmış beş T L.
Kuruş.
Kuruş diyecektim. dört yüz altmış beş T L metro. Migros üç yüz altmış dokuz nokta doksan beş T L. Bu da üç yüz altmış, Carrefour'da üç yüz altmış dokuz nokta doksan beş kuruş. Yani ikisi aynı, metro farklı.
Bence şu an en iyisi Migros.
Hayır.
Neden? yüz T L fark var ve ürünler daha kaliteli.
Carrefour'sa bence.
Komili var, tut.
Migros farklı değil ki.
Karşı var.
Carrefour'sa ile Migros aynı.
Aynı.
Hayır, ürün şey olarak diyorum, marka olarak.
Ben bunun sayesinde
Mesela tat ketçap var.
bunun ketçap mı var?
Ben açığını söyleyeyim mi? Bir saniye.
Tat domates salçası var.
Ben söyleyeyim mi açığını? Benim favorim metro.
Metroyu. Hayır ya. Hayır.
Siz de yazın arkadaşlar. Bence bak şöyle düşüneceksin.
Carrefour'sa.
Metro da aynı vermiş. E, hepsi aynı bir şey yok ki Metro'da.
Ha bir de kendi markasını vermiş.
dört yüz altmış beş T L bir de kendi markası.
Ama Migros'unki de daha güzel, doğru.
Ama Migros'unki ile Carrefour'unki şeyleri kaliteli.
Metro şeyi yapmış.
Ya hepsi güzel ama Hani bilindik marka.
Evet.
Metro pirinç, nohut, mercimek falan koymuş. Ondan ağırmış kutu. Ben de niye ağır diyorum.
O güzel ama o daha güzel.
Evet.
Ondan.
Mesela arkadaşlar bir Migros'a gittiğinizde bir koli daha var. Mesela Carrefour'ya gittiğinizde bir koli daha var. E, iki koli var.
Aynen farklı farklı gitti.
Biz Kuzey'le yedi tane dağıttığımız koli Migros kolisiydi arkadaşlar. Bunun daha büyük.
Büyük, büyük boydu.
Bunun bir büyüğü.
Evet, büyük boy.
Büyük boy dağıttık.
Ben dağıttım hepsini, ben taşıdım.
Ama güzel oldu. Çünkü niye derseniz bu Ramazan'da insanlar böyle e, güzel şeyler yapınca diğer ailelerde e, her sofrasına oturduğunda e, yani mutlu oluyorlar. Yani bu da bence çok güzel. Ramazan'ın zaten amacı budur arkadaşlar. Paylaşmak, e, tabii ki de e, insanları anlamak budur yani benim için çok güzel bir aydayız. Tabii ki e, <laughs> bayram da geliyor.
Açım. <laughs>
Ramazan'dan sonra bayram olacak. O da ayrı bir güzel. Rabbim nice bayramlara nice Ramazanlara diyorum.
Bunları videodan sonra kutulara koyarız. Ben yine dağıtmaya çıkarım.
Salimgil oruç olduğu için Salim şu anda şunları bile yiyesi geliyor.
Vakit geçsin. Hayır, vakit geçsin diye uğraşıyorum. Daha çok var ya.
Ama var ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten arkadaşlar böyle Ramazan'da sofralar niye bereketli oluyor? Mesela ben hazırlıyorum.
Bereketli değil. Aç olduğun için her şeyi koyuyorsun sofraya.
Ya o kadar bereketli oluyor ki ve e, tabii ki de ertesi güne de artıyor. O kadar bereketli ya sofralar bereketli oluyor bence Ramazan'da.
Anlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolar gelecek, beklemede kalın. Herkes istiyor, çok güzel videolar gelecek. Sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.